Ben dedim. Tanır dedim. Hı?
Ne istiyorsunuz benden? Niye buradasınız? Ne istiyorsunuz benden? Benim kimseyle bir düşmanlığım yok.
Yani diyorsun ki biri gelip cesedimi bulsa kimseden şüphelenmezler.
Eğer sizi Selim gönderdiyse...
Bizi kimse göndermedi. Sen yaptıklarınla bizi çağırdın.
Ne demeye çalışıyorsunuz anlamıyorum gerçekten.
Ya bizim seninle bir işimiz yok. Ne yazık ki sen bu oyunda sadece bir kurbansın. Selim Serez'in başına karısıyla senin yüzünden bir çorap örmeye karar verdik. Ama sonra baktık ki daha büyük bir balık var. Bu bizim daha çok işimize <laughs> geldi. Yani bunu hayal bile edemezdik. Hı?
Yalvarırım yapmayın. Öldürmeyin beni.
Seni biz öldürmeyeceğiz. Seni Asım Şekip Kaya öldürecek.
Lütfen yapmayın. Yemin ederim benim o aileyle aramda hiçbir şey yok. Yaşananlardan gerçekten pişmanım. Çok üzgünüm. Bırakın gideyim. Kimseyi aramayacağım, polise haber vermeyeceğim. Hatta zaten gidecektim. İsterseniz hemen bugün. Lütfen. Ben bir şey yapmadım. Lütfen beni öldürmeyin.
Topla onları. Hepsini.
Burası mı?
Evet.